2049 yılı. Uçan arabalar var ama hala sabah işe gitmek eziyet. İnsanlar mı, robot mu belli değil. Herkes cool, herkes depresyonda. Yeni nesil polisimiz K, yani kısaca dijital depresyon ustası bir gün bir sır buluyor. Bir yapay zeka doğurmuş. Yani evet, robotlar artık çocuk yapıyor, biz hala sokakta çekmeyen internetle boğuşuyoruz. Bu olay insanlık tarihini baştan yazacak kadar büyük. Çünkü yapay zekalar bir de aile kurmaya başladıysa, o zaman kim insan, kim replikant, kim evde köfte yaptı? Ayırt etmek imkansız. K, bu gizemi çözmek için geçmişin izlerini sürmeye başlıyor. Ve yolu 30 yıl önce ortadan kaybolmuş efsane Blade Runner Rick Deckard'a çıkıyor. Deckard, Vegas'ta yaşıyor. Yanında bir köpek, etrafında harabe binalar, suratında "beni yalnız bırakın" ifadesi. Ama K onu buluyor ve "hocam, sizden çocuk olmuş olabilir" deyince işler ciddileşiyor. Sanki DNA testli pembe dizi izliyoruz ama fon müziği Hans Zimmer. Filmin dünyası karanlık, yağmurlu ve neon dolu. Atmosferin tonu o kadar ağır ki çay içerken bile felsefe yapasın geliyor. Yapay zekalar sevgili oluyor. Hologramlar kalp kırıyor ve biz izleyiciler bu dünyada aşk bile RAM gerektiriyor diye iç çekiyoruz. K, kendi varlığını da sorgularken sadece bir sırrın değil, belki de kendi doğum hikayesinin peşine düştüğünü fark ediyor. Blade Runner 2049. Yavaş ama derin, soğuk ama duygusal, güzel ama karışık. Hem gözünü doyuruyor hem beynini yoğuruyor. Ve sonunda şu soruyu bırakıveriyor. Acaba ben de mi replikantım?